Ben Feride Uncu. yirmi yedi yıllık profesyonel anneyim. kırk yedi yaşındayım. altmış yedi kiloyum.
Evet Feride Hanım. Yemek konusunda takıntılı olan milyonlarca ebeveynden birisiniz. Ama işin dozunu biraz abartanlardansınız. O yüzden buradasınız. Çocuk yetiştirme politikanızdan bahseder misiniz?
Evet, bugüne bugün dört çocuğumu da obez yaptım. Çok şükür bin şükür. Çocuk ilk doğduğuna itibaren şekere bağımlı ederim. Anne sütünü bırakır bırakmaz şeker emmeye başlar. E tabi bunda ninesinin dedesinin payı da büyük. Daha sonra büyür evladım biraz daha. Yemek yaparım. Yemekten yarım saat önce bağımlı ettiğim abur cuburlardan veririm. Onlarla bir güzel doyar. Yarım saat sonra da koca tabağı önüne koyarım. Genelde içinde pilav makarna olur onun. Tabi abur cuburların üstüne de yiyemez. Tabi o tabağı da bir takım tekniklerle bitirtirim. E çocuk tok karnına o kadar pilav yedi, cacık yedi, bilmem ne yedi. Ona ödül olarak da yine cips, çikolata falan veririm. Bir saat geçmeden de meyve soyarım. Onları da vitamindir diye boğazlarına sokarım. Bu öğlen akşam için geçerli. Sabah en önemlisi. Sabah yemeyen çocuktan hiç haz etmem. Ne isterlerse onlardan yaparım. Patates, yumurta, menemen, oh mis. Tereyağı alır ellerimle sürerim. Üstüne de cevizli bal. üç büyük dilim helva. Tam on bir tane zeytin. üç dilim de peynir. En sonunda çikolataya saklarım. Birkaç dilim de ekmeğe sürer, çikolata da veririm. Çay içirtmem. Çay zararlıdır. Her gün yemekten önce de çocukların kilosuna bakarım.
Peki Feride Hanım, peki. Diğer çocuklara bakış açınız nasıldır?
Görüyorum etrafta böyle kürdan gibi çocuklar. O ne öyle? Çocuk dedim tombiş olur biraz. Yeğenlerim falan geldiğinde böyle psikolojik şiddet uygularım. Yemezseniz büyüyemezsiniz derim. Yemezlerse sinirlenirim. Ben yemek yapacağım bir dünya, sen de onu yemeyeceksin. Var mı öyle dünya?
Feride Hanım, bilim bu konuda sizinle aynı düşünmüyor. Ben az yemek daha sağlıklı diye biliyorum.
Olur mu öyle şey? Can boğazdan gelir. Yiyeceksin ki vücuduna kan gelecek, can gelecek. Balları, börekleri, çörekleri, kebapları, pilavları, çerezleri yiyeceksin ki daha uzun yaşa. İşte geçen sene de beyimi kaybettik. Koroner atardamar tıkanıklığından, kalp krizinden.
Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Da çocuklarınızı böyle beslemeye devam ederseniz yakında çocuklarınız da eşinizin yanına gidebilir, haberiniz olsun.